Sevinci, çünkü
Gel ayarla kendine göre.
daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz. Yurdumuzu daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak.
Eşsiz eserleri, ilkeleri ve devrimleriyle ilelebet Türk ulusuyla yaşayacak olan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin bugün seksen üçüncü yıl dönümü. Ülkemiz kurucusu milletimizi egemenliğine kavuşturarak Türk milletini medeni cihanda layık olduğu seviyeye çıkaran, Türk Cumhuriyeti'ni sarsılmaz temeller üzerine kuran, büyük asker, büyük devlet adamı, ön, Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Şimdi sizlere tören programını arz ediyorum. Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Murat Borlu tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunulması, saygı duruşu ve istik-, saygı duruşu ve Güzel Sanatlar Fakültesi Koro eşliğinde İstiklal Marşı'nın okunması. Atatürk Anıtı'na çelenk sunmak üzere Üniversitemiz Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Murat Borlu'yu davet ediyorum. Efendim buyurun. Evet, sizleri özgürlüğümüzü ve bağımsızlığımızı sağlayan, yurt ve millet bütünlüğünü koruyan Cumhuriyetimizin kurucusu, ilk Cumhurbaşkanımız Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Korkma sönmez bu şafak, karda yüzen sancak, sönmeden yurdumun üstüne tüterden solacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal, Karamanı kılma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapa milletimin istiklal.
Teşekkür ediyorum. on Kasım münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz Atatürk'ü Anma programının sonuna geldik. Teşekkür ediyoruz katılımlarınız için.